Hadi başla.
Dur. Gel. Açılış yapıyorum, hazır mısın? Şöyle çak yapacağız aynı anda.
Şuram ne?
Ay.
Şurama ne olmuş?
Saç çıkmış. Önemli değil dedik. Hadi çak yapacağız ama yani ben normalde hep açılışı şöyle yapıyorum.
Şimdi mi?
Merhaba arkadaşlar diye giriyorum ya. Değil.
Dur bir dakika.
Hadi.
Bir dakika.
Yani şöyle çak yapacağız. Ben de merhaba arkadaşlar diyeceğim. <laughs> Rahat dur. Bir, iki, üç. Ne? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. <laughs> Canım kuzenim Gülcan Gökçe bugün. Bugün Afiyet Bal Şeker'in yeni bölümünde konuğum Gülcan Gökçe. Bugün beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün beraber cookie yapmaya çalışacağız. Ve çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü herkes şu an içeride <laughs> cookie bekliyor. Biz yaklaşık yarım saattir açılış yapmaya falan çalışıyoruz. Yarım saatte değil, abarttım.
Abartma.
<laughs> Tamam, abarttım, özür dilerim. Birazcık şov olsun diye, göbeğim nasıl gözüktüğünü de bilmiyorum. Birazcık şov olsun diye öyle söyledim ama yani e, şey gerçekti ama. E, içeriden bekledikleri o da, da <laughs> o doğru.
İçeride bekledikleri. Gelip bir çek istersen. Kanıt olsun.
Tamam. Ve bugün şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Birkaç gündür kuzenimleydik falan, beraber vakit geçirdik. O da bugün dönecek. <laughs> Son saatlerimizi geçiriyoruz.
Yeter artık, sıkıldık.
<laughs> Beni seviyor musun?
Ama böyle daha güzel gözüküyor.
Beni seviyor musun?
Şuram çok parlıyor ya.
Beni seviyor musun?
E işte.
<laughs> Hadi başlıyoruz artık. Ben bunları getirirken sen de ki ben YouTube'daki abonelerime hiçbir şey saklamam. Birazdan bir akım yapacağız. O yüzden yani haber verip akım yapmaya çalışıyoruz.
Ya üf.
Onu dik çekmemiz gerekiyordu aslında.
Bu çok büyük değil mi ya?
Şu an biz büyük bayağı.
İyi mi olur? Ama ileyen demem için bunun olması gerekiyor.
Tamam, koy.
Ya da fırında ığıl ığıl pişsin diyeceğim.
Tamam, ikisine deneriz, koy. Söyle. Abi hadi ya.
Tamam o zaman şu ileyen de yapalım.
İleyen mi?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış, her tarafı altı sarmış.
<laughs> Ay tamam tamam, bir şekilde yaparız artık, hadi ya.
Bir şey açmadık ki.
Dövecekler. Bir şey, bir elini yüzünü yıka, bir kalk, bir kendine gel, bir bir şey.
Bir şey. Tarifi aç.
Tarifi sen aç demiştim.
Ben bilmiyorum ki ne yapacağım. Bunu da şöyle çek reklam gibi.
Şey gibi olmadı.
Gibi bir şey <laughs> anlatıyorum. Ben burada bulaşıkları topladıkça yeni bulaşık getiriyorlar ya. Kül kedisi.
Şey gibi olmadı mı? Hani halam bir anda girdi ya, böyle askerler video çekiyorlar da komutanları girince bir anda şöyle yapıyorlar ya.
Ha. Evet.
<laughs> Alakası yok. Bozuldu düğmemiz.
Yeni bulaşık geldikçe ben.
Ay, şuradan hemen e, cookie tarifine bakıyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Ne kadar margarin? Dur gözümden alıp geliyorum.
Bir saniye. Şimdi bir adet yumurta, önce yumurtaya toz şeker olması gerekiyor. Bir, sen bana bir buçuk çay bardağı toz şeker verebilir misin? Bunda mı yapacağız peki gerçekten?
Onu da yapalım geniş çenek.
<laughs> Senin her, bizim her hareketimiz, her söylememiz daha başında zaten. Çöp yok mu çöp şu anda bu yumurtadan şey yapınca? Çöp. Çöp.
Bir şey diyeceğim, onu kırdın ya, şöyle şöyle mi yıkacaksın parmağını?
Evet, yıkayacağım. Çöp.
Akıtacaksın şimdi.
Çöp.
Al şunu ata dur ya.
Musluğu açabilir misin? Şaka yaptım.
E böyle her işini ben yaptıktan <laughs> sonra yani. Şu bardağı da yurttayken almıştım ben.
Ne alaka?
Yurtta kalıyordum arkadaşlar ben.
Destek için e, aşağıya <laughs> kalp bırakırsın.
İban'ımı da bırakıyorum.
İban bırakacağız. Yardımcı olmak isterseniz. Fitre, zekat, her neyse. Bir buçuk diyor ama sen iki koy.
Ama bu birazcık ama
Şey var mı?
var.
Nerede?
Makine de var.
Yo, makine makineyi sevmiyorum.
Bunu margarini koymadık.
Önce şekerle yumurtanın çırpılması gerekiyor.
Kurabiyede.
Bu işin raconu böyle, ay kurabiye de deyince farklı mı oluyor?
Kekte çırpılır öyle. Kurabiyede hepsini bir arada yoğurabilirsin.
Olsun. Eldiveniniz yok mu?
Yok ablacığım. Bu arada bu normal toz şeker miydi?
Hı hı.
Tamam, ben yoğururum.
Tamam, bir çırpalım önce. Ee, şey nerede?
Gerek yok ki. Bana şu Z ile <laughs> konuşma, bana gıcık oluyorum lakin.
Tamam. S dedim, Z demedim. Ben çırpayım istersen. Sen yoğuracaksın ya zaten, yorulma. Yorulma. <laughs> Kapak fotoğrafı bu olsun mu? Bu ne?
Kakao lazım olursa diye.
Ha, olmaz. Yerine koyalım.
Orası değil yeri. Sen şunu al. Şunu çırp, orası değil yeri dedim.
Ya orada duruverse ne olacak? <laughs> Benden değerli mi?
Sessiz ol.
Bana bak.
Çünkü Duru içeride. Duyarsa ödevini yapmaz.
Terbiyesiz.
<laughs> Güvenmiyorum da sana birazcık yani.
Ben de sana güvenmiyorum.
<laughs> Ben ne yapabilirim sen çikolata verirken?
Yalayabilirsin. Ne yapacaksın? Ne istiyorsun?
Tamam, yoğur artık. Bir şey istemiyorum.
Bunu nasıl yoğurayım? Ununu falan koy.
Bu değil.
Onu öyle koyamazsın makineye.
Peki, tamamdır. <clears throat> yüz gram, elli, yüz. Bıçakla, bıçakla şunu yüz gram tereyağı yiyorum.
Hayır öyle değil. <clears throat> Aç öyle kes. Öyle olmaz.
Hmm, biz evimizde böyle yapıyoruz.
O sizin tertipsizliğiniz.
Peki. Tü tükür, tükür tükür.
Neye tüküreyim?
Kavga edeceğiz.
<laughs> Ya saçmalama.
Bıçağı elimden aldın.
Sanki normalde etmiyoruz. Bu arada bugün ne oldu?
İşaret. Ne oldu?
Ee, bugün biz bir kitapçıya girmiştik. Adını vermek istemiyorum şimdi şu an burada.
Evet.
Şey yaptık hani rastgele bir kitabı aç bakalım ne olacak gibi bir şey yaptık.
Ha, benim şeyimi mi diyorsun?
Ve evet ne çıktı?
Evet. Ben şimdi ve çocuk kitabıydı, tamam mı? Dedim ki dalgasına rastgele dedim, şimdi ben dedim buradan dedim bir açayım, gözümü kapattım, durdurdum.
Bakalım ne çıkacak.
Shrunk diye ilk kelimesi neydi Sude? Sude kim?
Sude.
Ben. <laughs> Anladınız mı? Şaka mı yani?
Sessiz ol.
Şaka mı? Aman <laughs> Aman mi?
Yine geliyor daha başım.
Benim refleksler, söylenişler. <laughs> Altıma işeyeceğim şunu. Onu geri dolaba koyayım. Kaç saattir dışarıda. Geliyor mu? <laughs> Cidden mi? Video böyle bir şey kaldırmaz.
Otomatik gelin belki.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Malzemeleri de ekleyeceğim. O geldiğinde direkt şey yapsın, yoğursun diye. Ee, nişasta bir yemek kaşığı nişasta koyacağım. Yemek kaşığımız da orada kaldı. Şu küçük kaşıkla bir yemek kaşığını ayarlamaya çalışacağım. O kadar çok güldüm ki <clears throat> nefesim daraldı. Şöyle birazcık un koyayım. Hani alabildiği kadar dediği için. Nişastayı da bir yemek kaşığıydı. Şöyle olur herhalde ya da bir tane daha koyalım. Bir tane daha koyalım. Bilmiyorum ki nasıl olacağını. Tamam. Bu da tamam. Vanilya koyacağız. Bir tanesini, hepsini koyacağım vanilyanın.
Ve e, kabartma tozu da bir çay kaşığı koyacağız. Sadece hepsini koymayacağız. Bu ne? Bu yumurta mı? Bilmiyorum. Ee, bir fiske tuz diyor ama bir fiske tam olarak ne kadardır? Bilmiyorum.
Hadi devam.
Ben koydum diğerlerinde.
Duru'yu da göster. Duru'yu da göster. Şuradan.
Diğerlerinde de koydum.
Arkamda. Benim, o benim balımım, balığım. O benim dürümüm.
Acaba tek zıplayışta burana burana burana
Umay'ın
<clears throat> Ama şimdi saçları şey yapıyoruz ya, kurabiye
burana kafana
Umay'ın da ablası.
yapıyoruz ya, o yüzdendir o.
Değil mi Duru?
Dur acaba mesela e, Umay da burada olur mu sonra seneye?
Ana o da gelir böyle ben de yapacağım, ben de yapacağım der.
Evet. Emekleyerek gelir belki.
Değil mi Duru?
Ben de sizinle şey yapacağım der.
Ona da şey alırız, bebek önlüğü alırız.
Hmm.
Sen yardım edersin ona. <clears throat> Değil mi halacığım?
Değil mi?
dım di di.
Değil mi halası?
Biraz daha sonra.
Niye e, abonelerime sinirli bir şekilde baktım? <laughs> Hakkınızı da arıyorum.
Halacığım.
Yani buzdolabı poşetine koymamıza gerek yok bu arada. Şu şekilde koyabiliriz bunu.
Kokar ama.
Niye koksun? Ben hep öyle yapıyorum, işte kokmuyor.
O sizin dolabınızın şeyi.
Aynı dolaplarımız.
Tamam Sude.
Tamam abla, koyuyorum.
Bir şey diyeceğim. Az önce.
Ay. Ne soracağını biliyorum.
Ne soracaksın?
Sen soracaksın.
Ne soracağım?
<laughs> Diyeceksin ki daha demin yaşananları videoda paylaşacak mısın diye mi sor?
Hayır.
Ha, pardon.
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, çok gülerseniz yani yanlış şeyler olabilir. O yüzden kamu spotu, kamu spotu.
Altınıza işeyebilirsiniz.
Lütfen gülerken dikkat ediniz ve kendinizi tutamıyorsanız lütfen çok gülmeyin.
Ya da kendinizi bu şeylere güldüren kişilerle yan yana bulunmayın.
Ya seni çok mu güldürüyorum gerçekten ya?
Ablacığım. Ay şey için böyle geri çekiyorum. Duru benim yeğenim. Az önce gördüğünüz canımdan çok sevdiğim yeğenim. Birazcık kıskanıyor. O yüzden aramıza bir mesafe <laughs> koyuyoruz mecburen. Geçmem lazım şu anda.
Ay. O zaman kamerayı öyle mi alsaydık?
Yok, gözüküyor zaten.
Burada mı?
Her yerimiz çekiyor.
Ay şu <laughs> Neyse ki yeri görmüyor.
Neyle kıracağım bunu?
Buzdolabı poşetine koyacaksın.
Şaka mı yapıyorsun? Şeyiniz yok mu?
Hayır.
Şu, dur şu nişastayı da yerine yerleştireyim, yerli yerine.
Ay ne güzel koktu kız. Bir şey mi ekledin bunun içine?
Nişasta koydum. Vanilya, kabartma tozu koydum.
Nişastayı nereden buldun?
Halama sordum.
Yeter Sude.
Nasıl daha bir sene boyunca buna gülmeyecek miyiz?
Vur vur şöyle.
Vurunca çok ses çıkar.
Ne oldu?
Bunu koy, bir de şunu koyalım.
Ben onu nasıl koyabilirim? Elim şey.
E, elini atınca ben de sen koyacaksın sandım.
Şurada kaldı. Ziyan etme. Hiç etme onları.
Nerede?
Hı?
Hadi. Hadi. Yeter, karnım ağrıyacak.
Fındık.
Döküyorum hepsini mi?
Ay.
Fırını önceden açacağız mı?
Baksana. Bu fındık da yiyemiyorum artık.
Ne?
Dişlerimden dolayı.
Anlat arkadaşlara neden fındık yiyemediğini.
Arkadaşlar siz siz olun. Dişçi korkusuna gitmemezlik <laughs> yapmayın. Sonrası daha kötü oluyor çünkü.
yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fanlı fırında.
Ha, aç.
Diyor ki fırından alınca çiğ gibi gözükebilir.
Oho.
Soğudukça toparlanacaktır diyor. Fazla pişirseniz de çok sert olur diyor ama biz fazla pişirelim. Kıtır olsun.
Şu fırını aç önce. İçindekileri çıkarman lazım tabii ki.
Bunun kaç tane şey ya?
Kameran nerede senin ya?
Ne?
Ne kadar duracakmış peki?
on beş on altı dakika diyor.
Onu da ayarla.
En son bardakla da yapabilirdik.
Aman kim uğraşacak onunla?
Seviyorsun herhalde beni ya.
Ne zaman öptüm lan ben seni en son? <laughs>
<laughs>
Bayağı olmuş herhalde.
Nereden bu kanıya vardın yani? Ya bu nasıl bir şey ya? Bir benim yaptıklarıma bak ki. Hep boş mu alıyorsun?
Hadi sen ver o zaman.
Bomboş mu alıyorsun?
Yo dolu. Hadi sen şekil ver o zaman.
Bozuldu gönlümün üzüm bağlı.
Ay, onun akımını çektik bu arada. Buraya ekleyebilirim.
Hı. Ekle.
Ekleyeceğim.
Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları. Yarımı yitirdim kardeş, ağlarım, ağlarım.
Ferhunde'yi çektik.
Ha, onu da ekleyelim.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs> Süper bir şey ya. Benim de arabam var artık. İnanamıyorum Şevket. Vallahi inanamıyorum.
Ben de.
Hadi ben de seni öpeyim bari. <laughs> Çok güzel öptüm. <laughs> Rujum kaldı.
Uzun zamandır kimse beni öpmedi. Kendime bir çay doldurayım şöyle çay şampiyonu, evet.
Çaysadın mı? Bana da doldursana.
Ne yapsam aynısını yapıyor.
Bir tek yaptığın şeyden alsana, aynısını yapmıyorum.
Ne?
Söyle, bul bakalım. Tahmin et.
Hani ilişkilerle ilgili.
Hayır değil. Korktum, o yüzden söylemiyorum.
Sigara mı?
Ha? Hayır.
Başka ne lan? Hayır, giyim kuşam falan.
<laughs>
Ben biraz sade bir insanım. O işte gındaşlı.
Ben süslü bir insanım. <laughs> Daha başı.
Şey yazarsın buraya.
Gındaşlı da Beypazarca.
Altına yazarsın böyle.
Evet, Beypazarlıyız biz. Ee, anne tarafım.
<clears throat> Beypazarı kurusu.
Beypazarca'da e, gındaşlı süslü demektir. <laughs>
Çayım.
Oh. Gel keyfim gel. Çayımız var, kurabiyemiz oluyor. Daha ne isteriz ki?
Çok şükür bugünlere.
Çok şükür çok. Bir de temelli gelebilsen.
Ablacığım şunu niye kullanmadın?
Ne o?
Yumurta.
Gözünün önünde kırdım ya yumurtayı, kırma deme diyeydin ya.
Halam dedi ki sana özellikle bunun ağzına sıçacak şimdi senin.
Halam bana öyle bir şey yapmaz. Halama söylemeye gidiyorsun sandım.
<laughs> Öyle korkarsın. Sana o korku yeter. Gündüz şey...
Fırına koyuyoruz. Bunu buradan aldım.
Şu üste sığmıyor mu üstüne koyunca? <laughs> Şöyle sığmıyor mu ablacığım?
Sığmıyor.
Allah Allah.
Nereden aldım? Oradan aldım. Kurabiyelerimizi fırına verdik.
Ee, ben de bunu buraya sığdıramıyorum.
<laughs> Ama ortalığı toplayacaktık ama aldığım Kırdın mı? Ama aldığımız hiçbir şeyi aldığımız yerlere geri e, koyamıyoruz.
Bilmiyorum.
Böyle bir sıkıntı var. Halam oralara nasıl koymuş bilmiyorum açıkçası. Yani biz oradan aldık ama oraya tekrar koyamıyoruz. Tadım.
Raihası.
<laughs> Ee, tadım şeyiyle karşınıza tekrar geleceğiz yani.
Ne demeye çalışıyorsun şu anda yani?
E, fırından çıktıktan sonra tadına bakarken görüşmek üzere. Bay bay.
Hani yedin mi? E ben gözükmüyorum.
<laughs> Kaldıramam.
Hmm. Bu böyle mi olacakmış? Sence nasıl?
Güzel. Önce.
Neden böyle oldu biliyor musun?
Hı. <laughs> Sakızımsı mı? <laughs> İçi.
Heh.
Onlara göre değil ama en beyazlarını tepside bırakmışlar.
Hmm. Eline sağlık ablacığım. Allah.
Canım senin de eline sağlık. İyi yolculuklar inşallah.
Şiva'yı aldım.
Şiva da kedisi. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ben sana geçen köydeyken, yani dün değil önceki gün ya da dün on dokuz abonem var diye muhabbet yapmıştık ya. Şu an kaç tane abonem var?
yirmi mi olmuş?
yirmi bir. Hadi. yirmi bir aboneye de çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, like atmayı ve <laughs> like.
Like atmak diye bir şey yok.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmazsanız ve abone olursanız, beğenirseniz çok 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 teşekkür ederim. Çok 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 mutlu olurum. Nefesim bitti. Ee, sonraki videolarda da görüşmek üzere. Herkes kendine çok dikkat etsin. Çok iyi baksın. Bay bay.
Bir dakika şunu durduramadım. Heh.